Evet arkadaşlar, Sonic'in yeni oyunu duyuruldu. Sonic X Shadow Generation. Evet, bu yeni oyun hakkında vallahi ben bile heyecanlandım. Yani siz de heyecanlandınız mı bilemem ama ben heyecanlandım. Baya baya iyi. Generation devamı gibi bir oyun gelecek herhalde. Hani bazı teorilerimiz şey olacak yani, hani nasıl bir şey olacağına emin değilim ama hani Generation gibi olabilir yani. Baksanıza bu grafikler bayağı iyi yani. Ba- Shadow'la bile oynayacağız yani. Shadow bile geri dönüş zaten kendileri diyorlar. Shadow bile geri dönüyor yani. Hani Generation devamı gibi bir, bir niteliğinde bir oyun olabilir ya. Hani bence güzel olur yani. Ben hani zaten direkt zaten oyun çıktığı gibi kanalda çekeceğim. Kanalda çekeceğim. Ben bayağı çünkü Shadow'u seven bir insanım. Karakteri bayağı severim. Hani Sonic, hani bir de klasik Sonic'i de oynayacağız. üç ta üç karakter birden oynayacağız. Shadow, Sonic, klasik Sonic oynayacağız. üç üçü birden oynayacağız oyunları. Hani nasıl bir şey çıkacaklar hiçbir fikrim yok. Generation tarzında gene yaparlar herhalde, bilmiyorum. Generation iki bile olabilir bu oyun. Hani adına öyle denebilir yani. Hani nasıl bir oyun çıkacak, nasıl şey yapacaklar, neler yapacaklar, hani hiçbir fikrim yok. Hani nasıl bir düzen yapacaklarsa bilmiyorum artık. Orası oraya kalmış. O zaman hani bu video evet, çok bir şey diyemem çünkü duyuru daha yeni yapıldı. Hani tam böyle bir şey görmedi ama yakında göreceğiz onları eminim. O zaman şu anlık kendinize iyi bakın. Bay bay.